Tamam.
Programa hoş geldiniz. Bugün caz müziğiyle ilgili sizinle söyleşimiz olacak. Sizi tanıyabilir miyim? Ben tanıyorum ama izleyicilerim açısından.
Sen başla.
Sa, sa, Funda Hanım dedi diye.
<chuckles> Yok, ikimiz
Tamam.
Evet.
de birbirimizi tanıtalım.
Ha, ikiniz, ikiniz evet evet.
Evet.
Ben ikinizi de tanıyorum ama siz kendinizi tanıtırsanız sevinirim.
Evet, evet, tabii.
Hı hı.
E, ben Yavuz Akyazıcı, caz müzisyeniyim. E, enstrümanım gitar.
Hı hı. Evet.
E, ve müzik psikolojiyle çok iç içe, bir sürü kendi hayatımızda yaşadığımız psikolojik durumları açığa kavuşturmak adına bir de bizim müziğimizle insanlara ne sunabileceğimiz konusunda bir şeyler konuşuruz diye şey yaptık.
Evet. Evet.
Tam ana başlıkları belli olmasa da onunla ilgili bilgileri paylaşacağız.
Evet. Hı hı.
elli beş yaşındayım, e, caz müzisyeniyim. <laughs> Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Evet.
<laughs>
Ben merhabalar, Funda Akyazıcı.
Çok güzel.
Ee, ben de caz müziğiyle temel olarak, ana olarak ilgilendiğim müzik caz ve vokal, caz vokal. Benim de enstrümanım sesim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, tekrar bu, bugün burada olmaktan, sizde olmaktan çok çok memnunuz. Sohbeti merakla bekliyorum açıkçası ben de.
Çok güzel. Peki caz müziği nedir?
Evet, caz müziği nedir?
Ee, şimdi bir sürü caz müzisyeni bu kelimenin aslında e, e, zenci topluluğu kökenli bir müzik olan caz müziğinin caz müzisyenlerine satıldığını söylüyor.
Evet. Evet.
E, Bill Evans diyor ki mesela ustalarından bir tanesi, entelektüel olarak conceptualize edilemez, it's a feeling diyor.
Evet.
Ama genel olarak ritmik olarak belli paternleri, yani çaldığınız zaman tanıyabileceğiniz belli e, ritmik yapısı olan doğaçlama kökenli, alameti farikası doğaçlama olan bir müziktir.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani doğaçlama ne demektir? E, müziği çaldığınız anda bestelersiniz. Yani otuz saniyelik bir müziği siz altı ayda besteleyebilirsiniz e, doğaçlama yapmıyorsanız.
Evet. Evet.
Klasik müzik eseri yazıp birine çaldıracaksınız ama e, otuz saniyelik müziğin otuz saniyelik zaman içinde bestelenmesine doğaçlama deniyor.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki zorlukları neler dersek nasıl açıklarsınız? Çalışmanın psikolojisi, izlemeye gelenlerin psikolojisi gibi.
E, valla e, şimdi tabii bu hayat boyu süren bir meslek olduğu için, yani kimlik mesleği, yani mimarlık gibi, e, psikologluk gibi.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla e, ilk yıllarda daha öğrenme, e, o müziğin dilini öğrenme aşamasında her şey beynimiz sünger gibi e, emiyor, heyecanlı. Sonra bir stil oluşturuluyor. Fakat sonra performanslar başlıyor. Ve yıllar geçtikçe
Hı hı.
Bunun bir virtüözite tarafı var. Seyirci en güzel bir saat, bir saat kırk beş dakikalık bölümünü alıyor. Fakat bunun bir arkasında yıllarca süren bir çalışma var ve her gün e, aynı döngüye e, daha yaratıcı bir şekilde gitmenizi, gitmediğiniz takdirde kendinizi tekrar edip sıkıcı bir şekilde bir döngüye girdiğinizde bütün e, psikolojik durumunuzu etkiledi, etkileyen bir durum var.
Evet.
Çünkü her gün enstrümanınızda çalışmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ve her gün yeni oyunlar bulmanız gerekiyor. Yani bunun günün oyunu şekline dönüşmesini sağlayacak kadar, konuya hakim olana kadar, zaten ne olduğunu anlayana kadar bir yedi sekiz sene geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla yaratıcılık kısmı oldukça e, insanı bazen zorlayıcı e, oluyor.
Hı hı. Evet.
Bu bir zorluğu.
Hatta şey demiştiniz, kendinizi döverek çalıştırmak.
Evet.
Evet.
Yani işte bir e, olimpiyatlara hazırlanan atlet psikolojisi burada çok işlemiyor veya e, bir e, yine olimpiyatlara ya da jimnastik yarışmasına e, hazırlanan bir jimnastikçi gibi ya da bir buz pateni e, figür dansçısı gibi bir durum yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, mesela şimdi biz doğaçlıyoruz, konuşma e, yapıyoruz.
Evet.
Ben e, çok ünlü bir roman yazarı olsaydım ya da bir edebiyatçı olsaydım dili kullanma ve o, o konudaki e, kuvvetli olduğum noktalar şimdikinden farklı olacaktı. Muhtemelen daha estetik sunabilecektim.
Evet.
Bunun için de çalışmam gerekiyor, okumam, öğrenmem gerekiyor.
Hı hı.
Ve bizim için de enstrüman. Bütün gün e, bir düzgün cümle, e, bir melodik cümle ve onun e, insana hissettireceği his.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Çünkü e, ulaşmak istediğimiz nokta, o çalışmalarımızı yapıp sahnede seyirci önünde çalmaya başladığımız anda ideal noktaya ulaşmak.
Hı hı.
O da nedir? İdeal noktada bir doğaçlama olduğu zaman e, müzisyenler kendisini bir aracı olarak hissediyor olan bitene.
Hı hı. Evet.
Aslında olan biten ne olursa olsun öyle olacakmış gibi sadece bir aktarıcı gibi hissediyor. Yani iyi müzik çıktığı zaman hissiyat bu.
Evet. Hı hı.
Ee, daha başka caz müzisyenleri de bunu söyler, Funda da bahsedebilir.
Hı hı.
Ve bununla ilgili ilginç konsept, bir konsept geliştiren bir e, caz piyanisti var, Kenny Werner, olayın tamamen psikolojik boyutunu ve hatta buradan çıktığı e, teorilerle gerçek hayatta başka konularda da bir takım şeyleri halledebildiğinden bahsediyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Türkçe'ye çevrilmiş versiyonu kitabın Zahmetsiz Ustalık, İngilizcesi Effortless Mastery.
Evet.
Orada bir takım şeyler veriyor.
Evet.
Funda aslında bu konuda biraz daha şey, yani o daha derinden takip ediyor.
Evet.
Evet, yani caz e, caza özgü bir e, şey mi bilmiyorum. Belki genel müzik için de aynı şeyi söyleyebiliriz ama genellikle özellikle yaratıcı süreçlerde kendimizi çok eleştirmeye, beğenmemeye, hep kötülemeye daha yatkınızdır.
Evet.
Bu bahsettiği kitapta da hep onun altını çiziyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle hangi seviyede olursanız olun, e, yetenekleriniz, becerileriniz nerede olursa olsun o anda olduğu gibi her şeyi kabul etmek üzerine e, bir şey sunuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ve aslında biraz da yaptığınız müziği, mesela doğaçlamadan bahsettik.
Evet.
İşte sahnede doğaçlama anında olan bir şey. Tabii ki onun için çalışmanız lazım.
Hı hı.
İşte bir takım işte armonik, işte teori, ritim vesaire hepsini, ama sahneye çıktığınız anda aslında onların hepsini bir kenara bırakıp o anda hani ruhunuzun süzgecinden ne geçiyorsa bırakmanız gerekiyor.
Hı hı.
İşte onu bırakabilmeniz için de gerçekten e, bir şey olabilmesi için e, işte iyi, kötü, güzel, çirkin, doğru, yanlış gibi tanımların olmaması e, daha performansınızı akıcı hale getiriyor.
Hı.
E, bu her zaman başarabildiğiniz bir şey olmayabilir. Özellikle başlangıçta daha yeni yeni taytaysanız, işte sahneye yeni yeni çıkıyorsanız o zaman daha da zor oluyor. Ama zaman içerisinde gerçekten tecrübeyle de işte çalıştıkça, e, sahneye çıktıkça öğreniyorsunuz, görüyorsunuz ki hakikaten onu yapabildiğiniz zaman, gerçekten gönülden kabul ettiğinizde ortaya çıkan performansı, o zaman daha akıcı ve daha güzel oluyor her şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani burada yargı olarak bahsettiğimiz şey olumlu da olabilir. Yani şöyle yukarıdan bir ışık, bir kanal açtığınızı düşünün
Tabii tabii.
Evet.
doğaçlama yaparken.
Evet.
Hissettiğiniz his o.
Hı hı.
Ama bir şey çok hoşunuza gitti ve onu siz yarattınız o anda. Ve onu durup aklınızın içinde alkışladığınız anda o ışık bağını koparmış oluyorsunuz.
Hı.
Ee, olumlu veya olumsuz. Yani şu anda yaptıklarım sıkıcı mı acaba düşünceniz de sizi e, koparıyor akıştan.
Evet. Evet. Evet.
Akıştan koptuğunuz anda da e, muhtemelen e, sonraki sonuçları en azından bir on beş yirmi saniye için pek iyi olmuyor.
Hı hı. Evet. Ee, bazen de şüpheye düşüyor galiba sanatçılar. Duygularımı tam aktarabiliyor muyum? Nasıl algılıyorlar? Ee, yeterince ifade edebiliyor muyum gibi endişeler oluyor mu acaba?
Ee, yani insanın aklına gelmiyor desem yalan olur. Yani sürekli her zaman, e, yani hep o düşüncelerle olsak hiç sahneye çıkamazdık tabii.
Hı hı. Doğru.
E, ama bazen öyle endişeler gelebiliyor. Mümkün mertebe kendi adıma öyle şeyler geldiği zaman çok baskılamadan, e, hani işte gökyüzünden geçen bulutlar gibi izlemeyi ve çok onlara tutunmamayı e, ve bu sayede daha rahat ettiğimi fark ettim.
Hı hı. Evet. Doğru. Evet.
E, geliyor yani zaman zaman sahnedeyken de oluyor, sahneye çıkmadan önce de oluyor.
Hı hı.
E, ama yani çok çok minimal, çok e, az ölçek olarak.
Evet.
Çünkü dediğim gibi öbür türlü sahneye çıkıp şarkı söylemek çok zor olurdu.
Evet. Tabii, tabii. Bir de sizler usta sanatçılar olduğunuz için kolaylıkla bununla başa çıkıp atlatıyorsunuz.
Yani o konuda ben aslında Yavuz'dan da çok feyz aldım. Çünkü o hani kıdem olarak benden çok daha hani e, ileride bir e, caz müzisyeni.
Evet. Hı hı.
E, otuz küsür seneden fazla değil mi caz müzisyeniyle ilgileniyorsun?
İşte seksen yediden beri.
Beri. Yani biraz onu gözlemlemek de aslında bana çok yardımcı oldu Işın Hanım. Çünkü o bu az önce bahsettiğimiz bütün bu şeyleri bir şekilde doğal olarak e, ortaya koyabilen bir insan.
Evet.
Ve gerçekten ne olursa kabul eder, işte e, kendine dair, kendinden çıkacak şeye baştan bir güveni vardır. E, o onları gördükçe ondaki o rahatlık, tabii biliyorsunuz enerji bulaşıcı, sahnede beraber müzik yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
İşte onun o rahatlığı, o tamamen o an orada müziğe olan, e, işte akışa olan izin verişi vesaire, onları gözlemlemek de bana çok katkı sağladı.
Evet, biliyorum. Evet.
Onunla beraber müzik yapmak, sahnede olmak da o anlamda çok etkili oldu.
Hı hı.
E, gözlemlemek ve ne yapıyor, ne yapmıyor gibi bir nevi mentorluk gibi.
Hı hı.
Onun çok belki farkında olduğu bir şey değildir ama benim <laughs> zaman içerisinde geliştirdiğim bir şeydir.
Evet.
E, o yüzden önemli.
Evet, çok güzel. Peki Yavuz Bey, neden caz?
<laughs>
Ne?
Çok
Neden dedim? Yani.
Neden caz?
Ee, benim için e,
Hı hı.
enteresan bir hikayesi var. Ee, bir arkadaşım Boğaziçi Üniversitesi'nde e, müzik kulübünde biz müzik yaparken o zamanlar daha işte e, psychedelic rock, Pink Floyd tarzı müziklerle ilgilenirken e, bir arkadaşım bana bir kaset verdi.
Evet. Evet.
E, John Coltrane'in A Love Supreme isimli albümü.
Evet.
Her şey ondan sonra başladı. Yani orada dinlediğim hiçbir şey, yani daha önce dinlediğim hiçbir şeye benzemeyen değişik bir müzikti ama çok ilginç bir bağ kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra bugün geldiğim noktada o albümle ilgili çok fazla şey biliyorum tabii. Onun tarihçesini, işte e, Coltrane'in e, dinsel evriminin e, müziğine olan etkisi.
Hı hı.
Çünkü A Love Supreme, e, Supreme bir aşk, o bahsettiği Tanrı sevgisi.
Evet.
Fakat Tanrı olarak isimlendirdiği şey <clears throat> bazen din kitaplarında e, da kabul edilen fakat onun verdiği şey hepimiz.
Hı.
Yani enerji, iyi, kötü, bütün yıldızlar, bütün moleküller, o, o onun bir parçası olmak.
Evet. Hı hı.
Yani o Onunla ilgili bir e, hikaye bu.
Hı hı.
E, ve e, albümünün içinde açıklıyor. Tabii ben o derinliğe erişebilecek bir zeka yapısı, dünya algısı imkan ihtimali yok. on sekiz on dokuz yaşında. Fakat müzik bunları e, bypass eden, e, arkasındaki entelektüelizmi bypass eden bir durumu var.
Hı hı.
E, daha yukarıdan, e, daha yüksek bir çağrı gibi bir albüm. Yani daha önce dinlediğim bir şeye benzemiyordu. Aslında e, caza giriş noktası için çok kolay bir nokta değil.
Evet. Evet.
Ee, mesela
Derin.
O albüm.
o albüm, evet. Miles Davis'in Kind of Blue albümüdür.
Evet.
Doğru, daha basit algılanır, sevilecek.
Evet. Hı hı.
Coltrane'in Love Supreme albümü değil. Ama öyle bir şekilde niye o arkadaşım onu bana verdi falan. O konuları konuştuk sonra. Ama kendisi şimdi e, e, Sen Benoit değil mi?
Hı hı.
Onun e, müdür yardımcısı. Oraya bir Akbank Jazz Festivali konserine gittiğimizde karşılaştık. Ve o Akbank Jazz Festivali'ndeki konserler dizisinde de hep bu hikayeyi anlatırdım.
Evet.
Karşıma çıktı müdür yardımcısı olarak <laughs> Sen Benoit'da.
Evet.
E, ve otuz sene sonra karşılaşmıştık olduk. Full circle gibi oldu.
Evet. Hı hı. Doğru. Peki bazen çalışmak istemediğiniz dönemler olabilir. Her meslekte de olabilir. İçe kapanma dönemleri olabilir. Çalışmak istemediğiniz, çalışmadığınız ya da az çalıştığınız dönemlerde neler hissediyorsunuz ve nasıl başa çıkıyorsunuz?
Evet, ben şu an öyle bir dönemdeyim. <laughs> Yani yaklaşık bir on on beş gündür. Tabii bunlardan çok sıklıkla e, olmuyor ama olduğu zaman bazen bir iki hafta sürüyor, altı ay sürüyor, sürüyor.
Evet. Hı
Ama iki seneye yakın müziği bıraktığım bir dönem de var. İki sene yaklaşık.
hı.
Mesela Miles Davis'in beş senelik bir çalmadığı dönem var.
Hı
Böyle şeyler olabiliyor.
hı.
Genellikle o kısır döngü ve ben yaptığım şey ne kadar önemli ki, kaç kişi anlayacak ki sorularını bazen yenik düşmüyorsunuz benim kadar tecrübeli olduktan sonra. Çünkü bu dönemler gelip geçiyor. İnsan bunu kanıksıyor.
Tabii.
Ben bu şimdi böyle hissediyorum, bu geçecek diye düşünüyor.
Evet. Hı hı.
Ama e, bu dönemlerden de geçiyor insan.
Hı hı.
E, o zaman oraya çok fazla dokunmayıp nasıl olsa o bir şey gibi e, çağırıyor geriye sizi. Hani içinizde bir şey varsa tekrardan üretmek istediğiniz, ya üretmek istediğiniz bir şey olacak ya halledemediğiniz bir derdiniz olacak gibi bir durum var aslında.
Evet. Evet. Evet.
Hani e, müzikle bunu e, açıklayabileceğiniz ve sizi daha iyi hissettirecek.
Evet. Evet.
En azından o ruhani e, anksiyete mi? İşte belirsizlik, hani şey
Kaygı.
Evet.
o, o şeyi e, sakinleştirecek meditasyon o.
Hı hı.
Ve bunu siz önce kendiniz iyi yaptığınız zaman iyi bir konserde de seyirciyle konuşulmayan fakat bir anlaştığımız bu iyiydi bu akşam. Herkesin hissiyatıyla bizim hissiyatımız tutuyor genelde.
Hı hı. Evet.
İyi, iyi, yani doğaçlama kökenli olduğu için ta, tahmin edilemeyebilir oluyor.
Tabii.
Ama olduğu akşam herkes biliyor. Orada güzel şeyler oldu o akşam gibi bir şey var.
Evet, evet. Belki beslenme ve ilham döneminiz de olabilir, değil mi?
O da olabilir. O da olabilir. Yani e, insanın e, kimin lafıydı?
Hı hı.
Bu bir müzisyenin lafıydı. E, hiçbir şey yapmadan çok iyi hissederek geçirdiği bir gün boşa geçmiş vakit değildir bir müzisyen için gibi bir laf okudum. <laughs> Geçen, geçen
Ha, doğru. <chuckles>
Evet.
sanıyorum e, Led Zeppelin'in gitaristi mi söyleyeyim? Birisiydi ama bir müzisyendi.
Olabilir, olabilir,
Evet.
Evet.
olabilir.
Ben de hemfikirdim o konuda.
Evet, evet, doğru. Çok güzel. Peki sizin konserleriniz nasıl? Nerelerde? Sizi nerelerde izleyebiliriz?
Ee, yani değişiyor. Ee, caz kulüplerinde çalıyoruz tabii. Şimdi iki tane İstanbul'un caz kulübü var. Bir tanesi Galata'daki eski Nardis. Bir tanesi nazaran daha yeni, daha modern e, Akasya A V M'de e, Anadolu yakasında olan Badu Caz Kulübü. İkisinde de daha yeni çaldık.
Hı hı.
Pandemi döneminde çok uzun bir dönem çalmadık.
Evet.
O bizi şey yaptı ama sözü ve müziği bize ait olan yeni dört tane şarkı yayınladık. Daha önceden hiç yaptığımız bir şey değildi söz yazmak.
Evet.
Ve öyle bir şey oldu. O sıkışmış, yani evin içinde çıkamadığımız dönemde onu yapmış olduk. Belki normalde yapamayacaktık yoğunluktan.
Hı hı.
Ee, ama onun dışında işte caz festivallerinde, işte ne bileyim pandemiden hemen önce hatırladığım Akbank Jazz Festivali, o bahsettiğim konserler dizisi on tane lisede, Alanya Jazz Festivali'nde çaldık.
Evet. Evet.
İşte e, Mersin Opera Bale Kulübü'nün e, bir konserine gitmiştik, Ankara'ya gitmiştik.
Hı hı.
Hatta yeni bir online caz tarihi semineri verdik. Aynı zamanda içinde örnekler çaldık her bir dönemle ilgili.
Hı hı. Çok güzel.
E, dört haftalık. E, o da Opera Bale Kulübü'nündü.
Evet.
E, şimdi pandemi sonrası yeni tekrardan üretime geçmeyi planlıyoruz. Kendi şarkılarımızla devam etmek istiyoruz.
Evet. Evet, evet. Peki sizi izlemeye gelenlerle, e, konser çıkışı, feedbackler nasıl? Siz neler hissediyorsunuz?
Ha, Yavuz'un dediği gibi e, gü- güzel olan akşamlar, güzel olan konser günlerinde sağ olsun seyirciler de o konuda hakikaten cömertler.
Hı hı.
Yani gelip e, bizimle duygularını, düşüncelerini paylaşıyorlar genellikle.
Hı hı. Hı hı.
E, güzel e, geri dönüşler alıyoruz. Yani bugüne kadar bilmiyorum, hani kötü olduğunu düşündüyse belki gelip söylemeyenler olmuştur ama hani genellikle bizim de o gün çok iyi hissettiğimiz konser bitti, çok iyiyiz, güzel bir e, performans olduğunu düşündükten sonra insanlar hep çok güzel şeyler söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çok, çok keyif aldıklarını, çok mutlu olduklarını, müziğimizi çok beğendiklerini, zaten takip ettiklerini,
Evet. Evet. Evet.
Hı hı.
E, takip etmeyip bizi konserde e, ilk kez dinleyen insanların da mesela işte bundan sonrası için de çıktığımız yerleri öğrenmek istemeleri vesaire gibi güzel feedbackler alıyoruz.
Evet, evet. Ben de duydum. Yani gelen tanıdıklarım, arkadaşlarım var size tavsiye edince. Çok olumlu, iyi ki gitmişiz, bir daha ne zaman gideceğiz şeklinde ifade etmişler.
Evet. Ya bizim bir şekilde öyle bir e, gerek ikimizin düet performansında gerek full grup ansamblla çaldığımız zaman e, öyle bir şey oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, bir etki bıraktığımızı hissediyorum, düşünüyorum, görüyorum insanların söylediği şeylerden de.
Evet. Evet.
E, güzel, gerçekten çok hoş bir şey. Yani bir performans sanatçısının sonrasında yaptığı işe dair böyle güzel şeyler alması insanların gönülden, yani kimsenin öyle bir şey yok çünkü gelip bize söylemeseler söylemeyebilirler ama hani özellikle onu söyleme ihtiyacı duymaları demek ki gerçekten çok mutlu olduklarını, çok iyi hissettiklerini, onları güzel vakit geçirdiğimizi hissettiriyor.
Evet. Doğru. Hı hı. Hı hı.
O da bizim için çok besleyici bir şey tabii.
Hı hı.
Hani stage high denen bir şey vardır ya, şeyler hep bahsederler işte güzel konser sonrasında.
Evet. Evet. Evet.
Hakikaten bir iki üç gün üstünüzde böyle çok tatlı bir güneş geziyor gibi oluyor. Böyle çok insana iyi gelen bir devamında da güzel bir hissi oluyor.
Evet.
Güzel bir şey bu, bu böyle bir şey. Yani müziğin gücü işte.
Evet.
Ben e, kalabalıkta, yani samimi çalınan e, caz kulüplerinde mesela bazen işte bazı festivallerde seyirci uzakta oluyor, sahne çok büyük oluyor, kalabalık
Evet.
Hı hı.
büyük oluyor. O zaman ışıklar ve o kafalar yani çok net göremiyoruz.
Evet.
Ama daha samimi, gözün içine bakabileceğim yakınlıkta olan e, salonlarda çaldığımızda işte Nardis gibi.
Ha, evet.
Ben insanlara böyle e, şarkı aralarında e, çalarken genellikle gözümü kapatıyorum çünkü ama bakıyorum he, her, hepsine bir hikaye yatı, e, yakıştırıyorum.
Evet.
İşte şu arkadaş diyorum bugün e, elli yedi tane ev kredisi onayladı, şey yaptı, çok yoruldu.
Hı hı. Evet.
İşte bugün şey olacak ve genelde hep şeyim o geldiklerinden daha iyi hisle onları nasıl geriye e, normal hayatlarından kopup bir şeyler hayal ettirip nasıl daha iyi bir hisle evlerine yollarım fikrini kafamda hep e, taşıyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü e, müzisyenlerin şeyi e, seçim olarak hani ben yapabildiğim en iyisini yaparım, seyirciyle ilgilenmem gibi bir bakış da var.
Hı hı. Evet. Evet.
Ben öyle düşünmüyorum. Ee, içeri almaya çalıştığım zaman sadece onu düşünerek bile insanları daha çok içeri alabildiğimi düşünüyorum.
Evet.
Ee, onun da etkisi daha e, geometrik oluyor. Ee, yani çünkü o enerji dönüp geri geldiği zaman alkışlamalarına bile gerek yok.
Hı hı.
Ben şarkı bittiği zaman biliyorum zaten.
Evet, hissediyorum.
Bir sonraki şarkı için güzel bir basamak oluyor. Daha yükseltiyor.
Hı hı.
Hissiyatım öyle.
Evet, bir de tabii seyirci etkisini biz bu pandemide çok daha e, fark ettik.
Evet. Evet.
E, işte online bu şekilde bir takım e, seminerlerde işte çaldık, bir takım başka şeyler oldu ama canlı çalıp hani karşımızda işte insanların olduğu bir, e, düzenler çok farklıydı.
Hı hı. Evet.
Yani bu hakikaten canlı müzik, o anda yapılan, paylaşılan şey seyirciden size, sizden seyirciye giden o böyle büyüyen bir şey oluyor sanki.
Hı hı.
Onun bize de getirdiği şey çok farklı oluyor performans açısından. Yani bir adrenalin mi oluyor, bir, bir şey oluyor.
Evet.
Gerçekten çok farklı bir etkisi oluyor. Ben hep hatta Yavuz'a söylerim. Yani sen seyirci önünde çaldığın zaman normal şeyinin yani neredeyse iki katı falan daha fazla şey oluyorsun.
Evet. Hı hı.
İnanılmaz performansın artıyor diye.
Evet.
Gerçekten çok önemli seyircinin katkısı, orada bulunması bizim için.
Hı hı. Evet.
İnşallah bundan sonra yeniden eski şeye geri döneriz, çalma <laughs> tempomuza.
Evet. Doğru. Evet. Peki bu arada e, çıkan C D'leriniz var mı? Varsa e, nasıl elde edebiliriz?
Ee, şimdi artık yeni dönemde maalesef e, C D'nin biraz kısa ömrü oldu. Ee, C D bastırmıyoruz. En son e, Turkish Standards Volume üç isimli albümümüzü e, kaç iki bin on dokuz yılında mıydı?
Evet.
Evet.
Evet, onu bastırdık. Ondan sonra yayınladığımız e, kendi şarkılarımızı hep e, dijital platformlarda Spotify, YouTube üzerinden
Kendi şarkılarımız.
Evet.
yayınlanacak şekilde yayınladık.
Hı hı.
Spotify'da hem benim Yavuz Akyazıcı hem Funda'nın Funda Akyazıcı olarak artist sayfası var.
Hı.
Orada bizim yazdığımız şarkılar da var. Bir tanesini üç şarkılık maxi single olarak yayınladık. Adı Kuş.
Evet.
Bir tanesi Dar Sokakta Manevra isimli tekli bir şarkıydı.
Hı hı.
Ee, sözleri ve müziği bize ait. Bu geçtiğimiz Mart'ta e, Kuş çıktı sanıyorum.
Hı hı.
Nisan'da.
Nisan'da. Haziran'da da Dar Sokakta Manevra.
Haziran'da da şey. Evet.
Evet, orada mesela e, yani çünkü söz yazdığınız zaman e, iki şansınız var.
Evet.
Ya kendi özel hayatınızdan e, biraz gölgeleyerek kimsenin anlamayacağı şekilde bir şey yapacaksınız, hisle bağlantı kurabilmeniz için, ya da bir roman yazar gibi e, birisinin e, bir hikaye canlandırıp kafanızda o ayakkabıların içine siz girip siz olsanız ne yapardınız böyle bir şey olduğunda gibi onun üzerinden e, edebi, şiirsel bir müzikle alakalı bir şeyi bir araya getireceksiniz ve bir şeyler e, söylemeye çalışacaksınız.
Hı
Yani e, söz yazmak oldukça zor bir şey.
hı.
Ama e, gittikçe daha fazla e, kendimize o konuda güveniyoruz yazdıkça.
Hı
E, kendimize olumlu şaşırdık, seviyoruz yazdığımız şeyleri şimdilik.
hı.
Evet, daha iyi olacak tabii yaza yaza.
Hı.
Peki, çok güzel. Peki hedefleriniz neler?
Hedeflerimiz kendi şarkılarımızın sayısını arttırmak. Yani bundan sonra e, yeni albüm ya da yeni e, bir e, kayıt olacaksa bu kendi yaptığımız şarkılar olsun e, gayesindeyiz.
Hı hı.
Ne kadar çok o kadar iyi kendi şarkılarımızı yapmak üzerine. Ana odağımız o. Bir de ikimizin de eğitmen e, tarafı var. Yani ders veren işte Yavuz caz gitar, ben hem vokal hem işte caz ya da diğer janralarda ders veriyoruz.
Evet. Evet.
Bu konularda e, o da bize çok mutluluk getiren, e, bize iyi hissettiren, bize katkı sağlayan bir şey. E, bir de verdiğimiz konserlerin tabii e, sayısının daha fazlalaşması. Bu pandemi sonrasında e, bir şeyler birazcık daha farklılaştı o anlamda. Umuyorum bundan sonra pandemi öncesinde tekrar geri dönebiliriz çalma sıklığı, mekanlar vesaire olması açısından.
Hı hı.
Ben bir de ikinci kitabımı yazmak istiyorum. Ee, ilki iyi gitti.
Ya evet, kitap var, doğru.
Ee, Caz Doğaçlama Sanatı diye ilk bu konuda yazılmış ilk Türkçe kaynaktı.
Evet.
Onu yazdım.
Evet. Hı hı.
Ee, yani o oldukça talep gördü. Dolayısıyla o yüzden şimdi e, gitar spesifik bir şey yazmak istiyorum.
Evet.
Öbürü daha genel, vokalistlerin, basçıların, herhangi bir enstrüman çalan herkesin e, caz müziğinin dil bilgisi gibi nasıl öğreneceği, e, yani bir öyle bir teknik bir kitaptı.
Evet. Hı hı.
Ama her enstrümanı kapsıyordu. Şimdi gitar spesifik bir şey yazmaya çalışıyorum.
Evet. Peki kaç yaşından itibaren size başvurabilir çocuklar eğitim için?
Ee, valla herhalde ben vokal için konuşursam e, ergenlik çağından itibaren e, yetişkin, işte hobi amaçlı, performans amaçlı e, her türlü e, kişiyi ben şahsen kabul ediyorum.
Var mı? Hı hı. Hı hı.
E, sadece çocuklarla, hani o daha özel bir alan olduğu için e, değil ama işte ergenlik çağı itibariyle herkes katılabilir.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani ben şahsen on yaşından sonra herkesle ilgilenebilirim diye düşünüyorum ama çocuklar biraz oynasa daha iyi olur. on beşten sonra hani böyle e, çok keskin kurallı virtüözitenin e, şart olduğunu düşünmüyorum o yaşlarda.
Evet.
Child prodigy olmak zorunda değil hiçbir çocuk.
Evet.
Çok zor bir hayat o çünkü. Beklentiler çok çabuk yükseliyor küçük yaşta e, şey olan insanlar için.
Tabii.
Biraz çocuklarını yaşadıktan sonra daha dengeli bir ilişki kurabileceklerini düşünüyorum enstrümanla.
Hı hı.
O yüzden on beş daha doğru olduğunu düşünüyorum ben.
Evet, çok güzel. Peki bu keyifli sohbette soracağım sorular bunlardı. Sizin ekleyecekleriniz var mı?
Ekleyeceklerimiz kaldı mı?
Ee, yani şöyle, e, işin e, iyileştirme, healing kısmından e, bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Orada belki sizi anlayabildiğim e, ender noktalardan bir tanesi. Yani siz ve sizin gibi aynı mesleği yapan psikologlar için konuşuyorum.
Evet.
Yani e, herhalde diyorum kafamın içinden. E, yani bizim iyi, çok iyi çaldığımız bir akşam ki sonraki hissimizle e, önemli bir hastada çok önemli bir buluş ve sonrasında getireceği rahatlığı görerek hastanızda bir e, dönüm noktası yaşamak size benzer hisleri yaşatıyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Öyle bir kafamdan şey kuruyorum ama böyle bir aramızda, çünkü ikimiz de e, ruhani temizlikle ilgili bir, bir şeyler yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
İki meslek grubu da. Öyle düşünüyorum kafamdan.
<chuckles>
<laughs>
Evet, evet. Gerçekten öyle. Çok doğru ifade ettiniz. Harikasınız. Evet.
Teşekkür ederiz Işın Hanım, tekrar bizi konuk
Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
aldığınız için.
Ee, tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Sevgilerimle. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.